Maşallah bir kırk santim falan var ya ya. Vallahi abi otuz beş kırk santim var. Vallahi bakalım deneyeceğiz. Çıkabilirsek işe gidebiliriz, gidemezsek biraz geç kalacağız ama gideceğiz gene.
Yüksekova için bahar, kış belli değil. Her gün bizim için kıştır yani Yüksekova. Ee, Yüksekova'nın altı yedi ayı e, kışla geçiyor. Mart'a girdi. Genelde her sene e, yoğun kar yağışı ile geçiriyorduk. Bu sene e, Mart'tan sonra artık e, yoğun kar yağmaya başladı. E, biz sadece bu senenin e, Mart'ta kötü olduğunu söyleyebiliriz. Tamam, tamam, aşağıda kalın, bu şeyde kalın. E, mezarlığın orada kalın, çıkmayın. Mezarlığın boşluğunda kalın, orada sıraya çekin. Topla, topla. Şimdi konuşacağız, biraz da konuşacağız. Konuşacağız. Ara. Ara bu cumayı. Mezarlık da yok.
Ne yaptın devre?